Abdestin alınma şekli. Abdest için önce niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet edilir. Ve Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek Euzu Besmele okunur.
Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Eller bileklere kadar 3 kere yıkanır. Parmak aralarının yıkanmasına dikkat edilir. Parmaklarda yüzük varsa oynatılıp altının yıkanması sağlanır. Sağ avuçla ağza 3 kere ayrı ayrı su alınıp her defasında iyice çalkalanır. Sağ avuçla buruna 3 kere ayrı ayrı su çekilir. Ve her su çekilmesinden sonra da sol elle sümkürülerek burun temizlenir. Alında saçların bittiği yerden itibaren kulakların yumuşağına ve çene altına kadar yüzün her tarafı 3 kere yıkanır. Sağ kol dirseklerle beraber 3 kere yıkanır. Yıkarken kolun her tarafı kuru bir yer kalmayacak şekilde iyice ovulur. Sol kol dirseklerle beraber 3 kere yıkanır. Yıkarken kolun her tarafı yine hiçbir kuru yer kalmayacak şekilde iyice ovulur. Eller yeni bir suyla ıslatılır. Sağ elin içi ve parmaklar başın üzerine konularak bir kere meshedilir. Eller ıslatılarak kulağın içi, baş parmağıyla da kulağın arkası meshedilir. Elleri yeniden ıslatmaya gerek olmadan geriye kalan üçer parmağın dışıyla da boyun meshedilir. Sağ ayak 3 kere topuklarla beraber yıkanır. Sol ayak da 3 kere topuklarla beraber yıkanır. Her iki ayağı da yıkarken parmak aralarının iyice temizlenmesine dikkat edilir. Böylece abdest tamamlanmış olur.